Gidiyoruz. Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Tobik'le beraber nereye gidiyoruz hayatım?
Adana'ya gidiyoruz.
Hadi bakalım. Adnan Menderes Havalimanı'na geldik. Bu sefer seyahatimizin sebebi gezmek değil, hayırlı bir sebep falan diye <laughs> şey yapıyorum. Eskişehir videomuzu izlediyseniz orada benim çocukluk arkadaşım vardı Aslı. Bu sefer Adana'da onun nikahına gidiyoruz ve işin güzel tarafı nikahı ben kıyıyorum. <laughs> Normalde kendileri devlet nikahı yaptılar, bir de dediler ki Şevket nikahı yapalım. <laughs> Ben de bunu <laughs> Adana'ya gittiğimizde oradan araba kiralayacağız ve merkeze gideceğiz. Ama Adana'ya gidiyorsak ilk durağımız neresi olacak?
Adana kebap.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, uçaktan indik ve şimdi araba kiraladık. Adana'ya doğru gidiyoruz. Yarım saatlik bir yolculuğun ardından Adana merkeze geldik ve Kebapçı Mesut'a geldik. Kebapçı Mesut'un şöyle bir özelliği var. Türkiye'de herhangi bir şekilde ünlü olup buraya gelmeyen kimse yok. Bak gösteriyorum etrafı. Tüm ünlüler gelmiş. Buranın asıl kurucusu olan kişi Atatürk'e de hizmet vermiş. Yani öyle köklü bir yer burası. Kebapçı Mesut. Biz buraya iki kere gelmiştik daha öncesinde geldiğimizde. Şimdi tekrardan geldik. Bakalım neler değişmiş, hemen göreceğiz. Benim hayatım boyunca yediğim en iyi Adana kebap burada. Başka yer vardır. Ben daha yemedim. Yarın bir tane daha deneyeceğim. Bakalım göreceğiz. En güzeli burası. Ki Tuğba da onayladı burayı zaten. Buraları bilmeyen insanlar için onu da göstermek istiyorum. Burada her şeyin yanında böyle bunlar bedavaya geliyor. Böyle cacık var, salata var, soğan salatası var. Böyle yeşillik var. Adana'nın yanında zaten bunlar geldiği için artı bir şey gelmiyor. Bu arada Adana'da arkadaşlar, ben normalde çok yeni başladım araba kullanmaya ama Adana tam yeriymiş yani bu işin. Şöyle bir olay yaşandı. Tam ben dümdüz yolda giderken adam yolun ortasına kadar çıktı. Arabasını durdurdu. Yan arabaya gitti, sigara aldı. Sonrasında yoluna devam etti. Burada yol benim hakkım. Hani ben yol verdim adama çık diye. Adam durdu orada. <laughs> Adana geldi, şimdi gösteriyorum. Şöyle bir Adana geliyor ama size şöyle söyleyeyim, keşke keşke kokusunu da videoya verebilsek. Yani o kadar güzel kokuyor ki. Şöyle bir ucundan tadına bakıyorum, bakalım değişmiş mi tadı. Bu arada bizim üçüncü evlilik yıldönümümüz ve evlendiğimiz zaman gelmiştik üç yıl önce. Bakalım.
Tam o döneme denk.
Efsane ya. Şimdi hemen Tuğba da tadına baksın, bir görelim.
Bu benim hassas noktam. Çok güzel.
Şimdi biz bunları yiyoruz. Sonrasında otele geçiyoruz. Ve otele geldik. Otelimiz Saydam Otel diye bir otel. Şehrin ortasında uygun fiyatlı normal şehir oteli diyebileceğimiz bir otel. Böyle bir lavabosu var. Burası direkt duş, gördüğünüz gibi. <laughs> Duşakabin yok, açıkta direkt. <laughs> Odanın geri kalanı da bu kadar bir yer. Sadece bir yatak var. Başka da hiçbir şey yok. Aynı zamanda çok güzel bir manzarası var. Bakın manzarayı gösteriyorum size. Orada sanıyorsunuz ama hayır, manzara burada. <laughs> Şehrin de böyle bir tarafına bakıyor.
Çay on liraymış.
on.
Burada fiyatlar da var.
Bir saat bile sonra.
Bir iki saat vaktimiz var. Adana'ya gelmişken asıl denememiz gereken şey bici bici yemeye gidiyoruz. Şimdi aşağıya soracağız. Bakalım yakında güzel bir yer varsa oraya gideceğiz. Yani kardeş. <laughs> Şu an Adana merkezdeyiz. Normalde buraları gezeceğiz ama şu an değil. Şu an aşırı sıcak. Yarın gündüzden buraları gezeceğiz. Ya böyle bir sıcak yok ya. Bir bankamatikten para çekeyim dedim. Yandım ya. on saniye, on saniyede sırılsıklam oldum. Öyle bir şey yok. Nem yok. Nem var arkadaşlar. Nem nem. Bici bici yemeye Taş Köprü'nün dibine geldik. Şimdi parkın içinden yürüyoruz. Taş Köprü'ye doğru gidiyoruz. Oha, nehir yok lan.
Kurumuş.
Oha. Bir şey diyeceğim. Geçen sene vardı. Geçen geldiğimizde vardı.
Evet vardı.
Evet, bakın Seyhan Nehri ne kadar kalmış gösteriyorum size. Şu gördüğünüz arada akan küçük su kadar kalmış. Bu köprünün tamamı Seyhan Nehri'nin üzerine yapılan bir yer.
Nasıl kuruyabilir ya bu kadar çok?
Hiçbir şey kalmamış resmen. Biz üç sene önce gelmiştik. üç sene önce geldiğimizde doluydu diye hatırlıyorum. Yol üstünde böyle bir bici biciciye geldik. Bir Mersin olarak şunu söylemek istiyorum. Biz küçükken meyveli bici bici yoktu. Pudra şekerli bici bici yoktu. Bici bici dediğin sadece buz, altındaki nişastası ve üzerindeki sos da gül suyu olurdu. Klasik, en basit haliyle. Ama eskiden bu üzerine dökülen kırmızı sos boya değil, içinde meyveden olurdu. Yani üzümden böyle bir şeyden yapıyorlardı. Tadı o zaman çok güzel oluyordu. Bakayım şimdi. Kendi kanalım var, oraya çekiyorum. <laughs> Çekmedim.
Şimdi kaşıktan yerseniz diş, baş ağrı yapar. Pipetten çekin, şurayı soğutacaksınız.
Aynen.
Şeker hastası olan bir insan yiyemez bunu. Mersin'de şekeri, şerbeti, her şey bir.
Ben Mersinliyim, o yüzden söylüyorum. <laughs>
Bize yanında veriyoruz. Niye? Şeker hastası olan bir insan yiyemediği için kafasına göre döker, tatlandırırsın diye.
Eyvallah, çok sağ olasın.
Afiyet olsun.
Bilmiyorum, ben Adana'da bici biciyi hani tabii ki de Mersin'den daha az yedim. Pudra şekerinin mantığını şimdi anladım. Neden döküldüğünü şimdi anladım. Ama ben yine de hani içinde olmasını tercih ediyorum. Beğendin mi hayatım?
Mersin'dekinden daha çok beğendim ama ben yine de kar helvasını tercih ederim.
Aman Egeli.
Hayır ama bir şey diyeceğim de vişne, vişne, gerçek vişneden yapılmış meyve suyunun üstüne dökünce karın, gerçek karın buzun değil, daha güzel oluyor bence.
Hı.
Yoruma yazın.
Arkadaşlar bici bici her türlü yener yani. Kusura bakmayın. Şimdi yapılışını çekiyoruz.
Bu mısır nişastasından yapılan bir muhallebi. Bici dediğimiz olay bu. Biz bunun içine gül suyu, pudra şekeri azar azar şöyle ekliyoruz. Sonra buz rendeliyoruz. Ben bir tanesini yapayım. Çekiyoruz diye. Buzu rendeledikten sonra içine meyvelerimiz. Bu doğranmış şeftali, sonra muz, bir tane de üzüm ekliyoruz. Bu karışık meyveli oluyor. En son Osmanlı şerbetini ekliyoruz.
Böylelikle hazırlanmış oluyor. Bici güzel yapan daha güzel.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Şeklinde. Rica ederim.
Gelirseniz hemen. Gelmek isterseniz de bu güzel muhabbeti bulabileceğiniz yer Taşköprü'nün hemen yanında ilk yer. Buraya gelirsiniz. Bizim de selamımızı söyleyin eğer gelirseniz. Eski fotoğrafı bulduk. Şu arkamda gördüğünüz nehrin bakınız. üç sene önceki hali. Aynı tarih bu arada. Aynı benzer tarihler. Yani en fazla on gün öncesi falandır. Bici bicinin tanesi yüz liraymış. Zaten ye ye bitmedi, bayağı var. Bu arada meyveli meyvesi fark etmiyor. Fiyat aynı. Meyveyi siz ekstradan koydurabilirsiniz. Ve gelirseniz buraya gidin ya. En azından güzel vakit geçirirsiniz. Hava da burada çok güzel, bir anda kapandı. Galiba yağmur yağacak bugün de.
Yağmur'un kızın düğünü var.
Yani düğün varken yağmasa tabii daha iyi olur. Bilemiyorum. Şimdi odaya doğru gidiyoruz. Hazırlanıyoruz. Sonrasında düğüne gidiyoruz.
Sen hazırlanmıyorsun daha doğrusu.
Düğüncülük. Ben hazırlanıyoruz dedim.
Ben hazırlanıyorum.
Ben direkt üstüme giyineceğim, bu kadar. <laughs> Hazırlanmak dediğim bu. Bugün pek bir yeri gezmiyoruz. Yarın siz görün neler var. Nerelere götüreceğim sizi. Nerelere. Bir görün bakalım. Burada yağmur yağmaya <laughs> başladı. Ya böyle açılış yapmak istemezdim ama burada yağmur yağmaya başladı.
Çok saçma bir şekilde ya.
Ve hava soğudu. Benim ceketimi Tuğba'ya verdim.
Üşüdüm ya.
Yani birçok olay oldu arkadaşlar. Şeyden çıkarken, otoparktan çıkarken sağ olsun oradaki abi yardımcı oldu ve arabanın burasını ve burasını çizdirdi. Ne kadar masraf tuttuğunu e, lütfen aşağıya yazın. İyi ki sigorta yaptırdım. Ama umarım üstünü aşmaz. Bu arada burada da ağaç devrildi. <laughs> Tam şurada ağaç devrilmiş. Yolu döndürdük. Ah, döndürdük. Biz gidiyoruz. Düğün alanına geldik. Hayatımda ilk defa düğünde video çekiyorum. Çok acayip geliyor o yüzden. Biraz değişik bir durum. Bu arada arkadaşlar teknoloji çok ilerledi. Arabadaki hasarın ChatGPT'ye sordum, ne kadar tutacağını öğrendim. Herhangi bir problem yok. Gayet uygun bir fiyata sigorta karşılıyor. O yüzden bir sorun yok. Ve şimdi gelin odasına geldik.
Merhaba, merhaba.
Eskişehir videosundan hatırladığınız üzere Aslı artık gelin oldu. Heyecanlı mısın?
Çok.
<laughs> Çok ama bu kadar. <laughs> Tutmuyorum burayı. Haydi gidiyoruz. Kocaman alkışlar çiftimize geliyor efendim. Beş tane şahit var. Tek tek mikrofon dolaşacak. İsimleri tek tek alalım. Ben de çok heyecanlıyım. İlk defa nikah kıyıyorum. Şimdi öncelikle bu nikahlarda çok sözü uzatmak gelin ve damat çok sıkıyor. Benim nikahımda yirmi dakika konuşulmuştu. O yüzden kısa keseceğim. Merasime geçiyorum. Sizler için de uygunsa. Öncelikle tabii ki de gelin hanıma soruyoruz. Sayın Aslı Uğur Karaküçük. İyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta, ölüm sizi ayırana dek. Sayın Seyhan Oktar'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Seyhan Oktar, iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta, ölüm sizi ayırana dek. Sayın Aslı Uğur Karaküçük'ü eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Ve isimlerini tek tek sayamayacağım şahitlerimiz. Sizler şahitlik ediyor musunuz? Evet. Ben de gelin hanımla on yedi yıllık arkadaşlığımızın verdiği yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum.
Düğünden çıktık. Yorucu bir düğünün ardından Şırdancı Bedo'ya geldik. Tuğba gayet yorgun bir durumda şırdan bekliyor. Şimdi sipariş vereceğiz ve gecenin bu saatinde mumbarın şırdanın tadına varacağız. Şimdi şırdanımız geldi. Maalesef mumbar kalmamış. Şöyle bir şırdanımız var. Tadına bakıyorum. Şöyle ucundan. Bayağı güzel. Yanında turşu getiriyorlar. Turşunun havucu bile acı. O kadar acı ki. Burası çok kalabalık ve çok gürültü var. Yorumlarımızı birazdan yapacağız. Bekleyin. Odaya geldik. Şırdancı Bedo ile ilgili bazı yorumlarımız var. Öncelikle Tuğba Hanım'ın yorumları tabii ki de.
Dur, öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Heh.
Buraya geldiğimden beri Adanalar, kabak tatlıları, onu bunu her şeyi yiyorum. Dedim ki dönünce yulaf, yulaf, yulaf.
<laughs>
Üç öğün yulaf.
Sırf aldığımız kiloyu vermek için.
<laughs> Şırdanı beğenmedim ya. Yani ben normalde şırdan seviyorum ama beğenmedim. Mumbarda kalmamış.
Biraz üzüldük mumbarın olmamasına. Şırdan'da şöyle bir sorun vardı. Temiz, gayet temiz. Onda hiçbir problem yok.
Ama içindeki pirinç pişmemiş.
Pilavı biraz tatsızdı ve biraz şey gibiydi.
Diri kalmış.
Belki de bize denk geldi, bilmiyoruz.
Bir de tadı, baharatı ve şey yağı eksikti bence. Biraz böyle yavan bir tadı vardı o yüzden.
Bize öyle denk geldi yani, belki de bilmiyorum. Beklentimizin biraz altında kaldı belki de.
Ama ucuz. Mesela şey İzmir'e göre çok ucuz.
Fiyatı ucuz. Şırdan, aynen, şırdan ta-, şırdan tanesi yüz lira.
iki yüz elli falan yazıyorlar İzmir'de.
Hani gayet uygun bir fiyat. Bugün çok yorulduk. Yarın artık kaçta kalkarsak ona göre planımızı şekillendireceğiz.
Yorulduk ya.
Akşam saat dokuza kadar vaktimiz var. Sabaha gidiyoruz. Sabaha nasıl gidelim istersin? Var mı bir planın? Ya sabah için bir planın var mı?
Yok. Niye terliyorsun durduğun yerde?
Yok mu? Geçtik. Günaydın arkadaşlar. Bugün Adana'da ikinci günümüz ve sabah kahvaltısı olarak ilk olarak nereye gelelim dedik. Kazım Büfe'ye geldik. Bakalım burada kahvaltılık neler alabileceğiz. Şimdi size gösteriyoruz. Hadi bakalım. Siparişlerimizi aldık. Ben bir tane yengen aldım. Yengeniz buradayken hemen. <laughs> Bir tane Tuğba karışık aldı.
Bu espri yapmak için mi aldın yoksa bunu?
Evet, sırf bu espri için aldım. Şimdi arkadaşlar buranın muzlu sütü ünlü ama şöyle bir şey var. Bir tane muzlu süt aldığınızda seksen lira böyle. Yani bir büyük bir küçük birlikte veriyorlar. Buranın da özelliği bu. Yengenin tadın, yengenin tadına bakıyorum.
Güzel bir de bu arada.
Hmm, güzel. Muzlu sütün tadına bakayım. Oo, çok güzel ya. Burası aşırı kalabalık. Bak etrafı gösteriyorum size. Ama garip bir şekilde siparişleri hızlı yetiştiriyorlar. Şimdi biz bunları yiyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Tubik Hanım'la beraber şimdi Yağ Camii'ye geldik. Burası bin beş yüz bir yılından öncesinde kilise, sonrasında cami olarak kullanılmış. Hala da kullanılmaya devam ediyor. Yani içeri direkt girip görebilirsiniz. Herhangi bir e, giriş ücreti yok. Zaten cami olarak kullanılıyor. Şimdi de Kazancılar Çarşısı'na geldik. Böyle boydan boya Kazancılar Çarşısı. Bugün pazar olduğu için çoğu yer kapalı maalesef ki. Ama bu cadde boyunca bir sürü mağaza mevcut. Zaten turlar da hep buraya geliyor. Kazancılar Çarşısı'nın sonunda da tarihi saat kulesi var.
Ve kebap dumanları çıkıyor.
Ve kebap dumanı çıkıyor <laughs> buraya doğru.
Okul zili çaldı. Teneffüs bitti, hadi gidelim tabii. Büyük Saat Kulesi'nin hemen yanında bir yerde bir çay içmek için oturduk. O sırada Büyük Saat Kulesi'nin tarihine baktım. bin sekiz yüz seksen iki yılında yapılmış ve sadece kesme taştan yapılmış. Bu yüzden bin dokuz yüz doksan ikideki Adana depreminde hiçbir hasar görmemiş. Böyle de bir özelliği varmış. Bu da size küçük bir bilgi olsun. Yolumuzun hemen üstünde de Adana Ulu Cami var. Burası da bin beş yüz kırk bir yılında yapılmış. Halen de kullanılmaya devam ediyor. Tam o yolun sonunda da bici bici yediğimiz taş köprünün oraya doğru gidiyoruz. Taş köprünün o tarafları çektiğimiz için tekrardan o tarafa geçmedik. Karşıya geçmedik. Hem güneş var. Hemen karşısında Atatürk Evi ve Sinema Müzesi var. Şimdi orayı geziyoruz. Üç katlı bir müze. Çok kolay geziliyor. Beğendin mi?
Çok ucuz ve müzikler falan gezmek çok keyifli. Bence gelirseniz mutlaka gezin.
Evet. on lira kişi başı gayet güzel. Hemen yanında da Atatürk Evi var. Bir dünya liderinin yatak odası bu kadar sade işte. Atatürk Evi'nden çıktık. Giriş tamamen ücretsiz. Kesinlikle gelip görülmesi gereken bir yer. Zaten her şehirde neredeyse Atatürk Evi var. Olabildiğince gidip görmenizi tavsiye ederiz. Ve şimdi de Adana Arkeoloji Müzesi'ne geldik. Biz buraya daha öncesinde Tuğba ile gelmiştik ama çok beğenmiştik. Şimdi hem yakındayken hem de vaktimiz varken bir kere daha burayı gezelim dedik. Şimdi içeriye geziyoruz. Abi çok gerçekçisin ya. Müzeyi gezdik. Müze bitti. Hala müzenin içindeyiz. Hatta biraz oturduk, dinleniyoruz. Dışarıda da hava kapandı. Müze benim herhalde Türkiye'de gezdiğim en iyi müzelerden biri. Daha hepsini gezmedim ama öyle düşün. <laughs> Çok güzel müze. Gelirseniz mutlaka ziyaret edin. Kişi başı altmış liraya müze kart alıyorsunuz ve içeriği gezebiliyorsunuz.
Biraz zamanınızı alıyor ama bir çok büyük çünkü.
Yaklaşık tabii çok büyük bir müze. Hani birçok şey var. Yani yaklaşık bir iki saatlik bir zaman ayırsanız gayet yeterli olur. Rahat rahat her yere bakarak gezersiniz. Ha, yok sadece öyle gezeyim derseniz bir saate de buradan çıkabilirsiniz.
A few moments later.
Havalimanının yakın bölgesinde bir yerde. Hani internette gördüm tamamen. Aşkın Bici Bici'ye geldik. Burada bici bici altmış lira. Yan yana bir sürü bici bici yeri var. Bir de burayı deneyelim dedik. Bici bici yedik. Güzeldi. Tavsiye ederim yani gelin, hem fiyatı çok uygun altmış lira. Buzu istediğiniz gibi ayarlıyor. Sosu masaya geliyor. İstediğiniz kadar koyuyorsunuz. Pudra şekeri vesaire hepsi tamamen istediğiniz şekilde oluyor. O açıdan güzel. Bunun üzerine biz de ikinci Adana kebabımızı yemek üzere Cikcik Ali'ye geldik. Cikcik Ali'de şimdi Adana kebap yiyeceğiz. Sen nereye bakıyorsun?
Gözüm daldı.
Gözüm. <laughs> Cikcik Ali'de ikram olarak gelenleri gösteriyorum size. Şöyle bir salata, ezme, soğan, başka bir salata, yeşillik ve burada köz domates, biber. Burada farklılık olsun diye bir tane Adana, bir tane ciğer söyledik. İkisinin de tadına bakalım istedik. Bakalım gelsin, nasıl bir şey gelecek merakla bekliyorum. Adana geldi. Şu Adana'yı bir göstereceğim size. Ağzımın suyu aktı resmen. Şuna bak ya. Çok güzel. Burada da ciğerimiz var. Burada da canım ciğerim var. Nasıl, bak bakalım tadına ciğerim.
Bunu şey çok güzel pişmiş, çok lezzetli.
Isırdığının yarısını veriyor hani paylaşmamak için yemeğini. Ciğerin tadına bakayım be.
No, çok güzel. Hava çok acayip. Bir yağmur yağıyor, bir güneş var. Adana'nın da bir tadına bakalım. Oha, bu Adana da çok güzel. Ama dünkünün Adana'sı bambaşkaydı. Bu da çok güzel ama o favori hala yani ben Tuğba için de öyleymiş.
Two thousand years later.
Biz şimdi eve geldik. Aradaki her şey sanki boş bir şeymiş gibi çok hızlı geçti ama bayağı uzun zaman oldu. Saat gece bir oldu şu an, hatta biri geçiyor. Biz yemekten kalktıktan sonra yemeğin karşılaştırmasını yapacaktık. Hatta onu şimdi yapalım. Kebapçı Mesut'a gitmiştik hatırlıyorsanız ilk gün. İkinci günde Cikcik Ali'ye gittik. İkisi arasındaki fark meze olarak Cikcik Ali'ninki daha fazlaydı. Daha çok meze geliyor. Kebapçı Mesut'un kebabını biz daha çok beğendik. Çünkü biz daha kokulu seviyoruz eti. O çok tatlısın.
Ama et kokuyor diyenler için diğeri daha iyi.
Aynen, Cikcik Ali daha iyi. Fiyat olarak da yakın birbirine, ikisi de yakın. Ha, ciğer konusuna değinecek olursak, hani diğerinde ciğer yemedik ama Cikcik Ali'nin ciğeri mükemmeldi yani.
Ciğer, ciğer çok güzeldi.
Yediğim en iyi ciğerlerden biriydi.
Suluydu, çok güzeldi ve şöyle aşırı yağ da yoktu bu arada.
Evet.
Azıcık azıcık koymuşlar yağ da.
Gayet güzel, tavsiye ederiz. Sonrasında biz havaalanına gittik. Aracı teslim ettik. Uçağa bindik, geldik. Yorgun argın hiçbir şey çekemedik. Ama artık eve geldik. Adana seyahatimizin de burada sonuna gelmiş olduk. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Olabildiğince hem bizim için bir anı olması hem de size güzel mekan tavsiyesi yapabileceğimiz bir tatil olmasını istemiştik. Umarım olmuştur.
Bir günlük zaten.
Yani sadece bir gününe gitmiştik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla bizimle paylaşmayı unutmuyorsunuz. Neden Tuğba'cığım?
Bedava.
Aynen öyle, bedava. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye. Bitti.